Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü personelinin maaş promosyon ihalesi gerçekleşti.
Elazığ Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün personelinin maaş promosyon ihalesi yapıldı. Dört bankanın katılım sağladığı ihaleyi kırk beş aylığına Ziraat Bankası yirmi bin üç yüz altmış iki lira elli kuruş teklifle aldı. İl Müdürü Ali Sait Çeçen ve Ziraat Bankası yetkilileri arasında maaş promosyon anlaşması imzalandı. Törene İl Müdürü Ali Sait Çeçen, İl Müdür Yardımcısı Selahattin Bozkurt, Şube Müdürü Mahmut Şahin, Ziraat Bankası Elazığ Şube Müdürü Nihat Yıldırım, Öz Sağlık İş Sendikası Elazığ Şube Başkanı İrfan Demirtaş ve ilgili personel katıldı. Promosyon ihalesi hakkında bilgi veren Elazığ Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Ali Sait Çeçen, promosyon ihalesi altı yüz altmış altı personel için kırk beş aylığına Ziraat Bankası'nın vermiş olduğu yirmi bin üç yüz altmış iki lira elli kuruş teklifle sonuçlanmıştır. Promosyon ihalesinin tüm çalışma arkadaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ederiz diye konuştu.